Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz Queen Rossi ailesi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bütün videolarımdan haberdar olmak için abone ol tuşunun yanındaki zile basıp bütün bildirimleri elde edebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Videomuzun konusu BLACKPİNK Türkiye'ye mi geliyor? Evet, doğru duydunuz, ilk duyduğumda ben de şok oldum ama doğru. BLACKPİNK Türkiye'ye geliyor, kesin bilgi. Y G Entertainment açıkladı. Resmi bilgi. Türk Blink'lerini hepsini buradan tebrik ediyorum. İnşallah herkes Blackpink'i görür. Fakat tarih ve yıl belli değil. Öğrenirsem hemen video yapacağım. Şimdi esas konuya geçelim. Bu korona döneminde ve Türkiye'de korona bu kadar fazla artmışken BLACKPİNK nasıl konser yapacak? Büyük ihtimal bu konser online konser olacak ama normal konser olma ihtimali de var. Mutlaka yaş kısıtlaması olacaktır. Bilmeyenler varsa sadece on altı yaş üstü konsere gidebilir ve daha bilet fiyatları belli değil. Bunlarla ilgili daha açıklayıcı bir video yapmayı düşünüyorum. Ben de bu kadar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.